Merhaba astro severler. Evet, Haziran iki bin yirmi beşte gerçekleşen Çilek Dolunayı Yay burcunda meydana geliyor. Bu dolunay inanç sistemlerimizi, kişisel vizyonumuzu ve hayat yolumuzu sorgulatan güçlü bir döneme işaret ediyor. İşte burçlara etkileri. Sevgili Koç, yurt dışı bağlantılı işler, yüksek öğrenim, hukuki süreçlerde sonuç alma zamanı. Büyük resmi gör ve yeni bir yön belirle. Evet sevgili Boğa, maddi paylaşımlar, borçlar, miras ya da eşin finansal durumunu gündemde. Güç savaşlarından uzak dur, finansal strateji geliştir der gökyüzü size. Çilek dolunayı hayatımızda bizi sınırlayan inanç kalıplarını ortaya çıkarır. Bu süreci farkındalıkla yönetmek önümüzdeki altı ayı şekillendirebilir. Kanalda kal, astrolojiyi birlikte derinleştirelim. Kendinize çok iyi bakın.